At kestanesi.
At kestanesi.
Evet, at kestanesi de çok ekmek gerekir. Bunun hem doğadaki börtücü, besleyici hem kuşları, evet, bunu çok ekmek gerekir.
Sokaklarda hep yerlerde görüyoruz hocam onları.
Bunun içindeki tohum çok çok şifalıdır. Neye yarar? Toplar damar. Toplar damar iltihaplanması, variz ve venöz yetmezlik, kılcal damarlardaki kan dolaşım yetersizliğine karşı dünyada en etkili bitki. Almanya'da klinik araştırması yapılmıştır. 240 hasta üzerinde yapılan klinik araştırmada toplar damar zafiyetine karşı bunun etkisi ispatlanmıştır. Ben bir ara çok yoğun çalıştım. Artık eskiden ormanlarda bisiklet sürüyordum çocuklarla. Kitabı bir an önce bitireyim diye kafaya taktım. <laughs> Artık sokağa çıkamaz oldum. Kitap bu. 3 ciltlik bir kitap yazdım. Bu kitap nedeniyle saatlerim, bütün vaktim kitapla araştırmalarla uğraştığım için masadan ayrılamıyor ve baldırlarımda ağrılar, kramplar hissetmeye, karıncalar hissetmeye başladım. O ne oluyor dedim. Hemen ben buna bir çare bulayım. At kestanesinin kabuğunu soyduktan sonra bunu ince toz haline getirip rendeliyorsunuz. Sirkeyle bekletiyorsunuz içerisinden. Bu sirkeden günde 3-4 defa bir çorba kaşığı içiyorsunuz veya çayını yapıyorsunuz. Ama evet, ama bunun çok acı olduğu için kullanılması zor.
Rendeleyip sirkede bekletiyoruz. Evet, çok acı o yenmiyor.
Biz bunu ne hale getirdik? Ekstraktını kapsül haline getirdik. Çok özel bir formülle yine 19 bitki ekstraktından oluşan toplar damar iltihaplanması, variz, venöz yetmezlik gibi toplar damar zafiyetine karşı çok çok güzel bir ürün ürettik.
Hı hı.
Evet.